Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir. Sağlıklıyızdır, huzurluyuzdur. Değilsek de bütün güzel enerjimi sizlere gönderiyorum. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle aklınızdaki insanın e, size karşı söylemek isteyip söyleyemediği neler var ya da e, neler kendi içinde düşünüyor. Hiç size söylemedikleri, dile getirmedikleri, içinde tuttuğu şeyler neler var? Bunlara bakalım istiyorum. Tabii bunlar e, kolektif bir açılımdır. Bütün ilişki formuna göre uyabilir. Yani üzerinize alın. E, her ilişki form beni dinleyebiliyor biliyorsunuz ki burada. Bakalım istiyorum şöyle. Bunu almayacağım. Çünkü niyet etmedim. Şimdi bakacağım. Aklınızdaki insanın size karşı söylemek isteyip söyleyemediği neler var? Neleri içinde tutuyor aklınızdaki insan? Aklınızdaki insan size karşı söylemek isteyip neleri söyleyemiyor? Evet, şöyle bakalım. Burada birazcık e, meditasyon kartı geldi. Burada diyor ki aslında sen yokken çok fazla içime dönüyorum ben. İç sesime dinliyorum. Sen yokken dua ediyorum aslında fark etmesen de. Aramızdaki durumlarla ilgili. Seni düşündüğüm zaman da içime yöneliyorum, sessizleşiyorum, yalnız hissediyorum kendime. Daha çok duaya, kendi enerjime vermeye çalışıyorum. Çünkü içimde bir şeyler eksik. Burada olan da sensin diyor. Evet, burada şöyle bir açalım ona göre. Evet, evet, şimdi diyor ki seni ben burada aramızda diyor, bakın aramızda bir boşluk, sessizlik, uzaklık bile olsa ben senin hala e, benim için gerçekten çok özel bir insan olduğunu biliyorum, düşünüyorum. Benim için çok ayrı bir yerdesin diyor. Ne kadar sessiz durursam durayım, ne kadar kendimi boşlukta hissedersem hissedeyim, İçimde e, gerçekten bir yıkım var, sen görmesen de. Özellikle e, gözlerinize karşı bir ilgisi var. Gözlerinizi seviyor olabilir, beğeniyor olabilir, bunu dile getirmiş olabilir, etmemiş olabilir. Ama diyor ki ben e, çok yalnızım, çok sessizim, içsel dünyama döndüm ve Bunu şu anda e, gereklilik olarak görüyorum. Sanki bu kadar sessiz olmam gerekiyor. İçime dönmem gerekiyor. Biraz kendimi bulmam gerekiyor. Sen benim için hayatımda aslında gerekli bir insansın. Ee, bana hissettirdiğin gerçekten e, güzel duygular, enerjiler var. Burada sen yokken kendimi derin bir boşlukta hissediyorum ve e, bununla birlikte aramızdaki durumun da düzelmesi, senin tekrar hayatımda girmen de zaten gerekiyor. Böyle bir şey var ama biliyorum senden bir şeyler saklıyorum, gizliyorum, çok açık davranmıyorum. Ee, bunun, bunun için de aslında aramızda bazı durumlar, olaylar da kopmuş olabilir. Belki sonradan öğrendin. Ama şu anda içe dönmem benim için daha gerekli. Sessiz olmalıyım şu anda. Çok kendimi yansıtmamalıyım. Bunu hissediyorum. Birazcık içime dönmem gerekiyor diyor partneriniz. Evet. Aklınızdaki insan size neler söylemek istermiş? Söylemek isteyip de söyleyemedikleri neler varmış? Evet, bir seçim yapmak zorunda olduğumu biliyorum ama ne yapmam gerektiğinden emin değilim. Seninle ilgili şu anda e, kendimi boşlukta hissediyorum. Bu yüzden içe dönüyorum, dua e, diliyorum, kendimi bulma yolunda içselliğimi sorguluyorum. Biliyorum bu böyle gitmeyecek. Bir noktada bir yola gitmem lazım, bir şekilde bir şeyler yapmam lazım. Özellikle konu sen olunca bu gerekli bir şey. Bunun çok farkındayım ama e, ne yapmalıyım? Bunu gerçekten düşünüyorum. Ee, burada e, özellikle bakın burada kutsal kadın ve kararını ver çok şey anlatıyor. Bunun üst üste gelmesi. Burada biraz zaten size veriyor. Burada e, size diyor ki kararını ver. Eğer hayatınızda başka bir insan varsa diyor ki ya o ben. Eğer hayatınızda e, bırakamadığınız ama bu insanın sorun ettiği huy olabilir, inanç kalıbı olabilir, davranışlar olabilir. Buna karar ver diyor. Ya o davranışlar, ya o insanlar ya da ben. Bu her şey olabilir. Yani siz daha iyi bilirsiniz. Burası biraz daha kişisel olarak geldi ama burada bir size e, söylediği nokta var. Bunu şu anda söyleyemiyor ama içinde tuttuğu nokta kararını vermelisin. Ya o ya ben dediği bir nokta var. Dediğim gibi bu ne olabilir? Hayatınızda farklı bir insan olabilir. E, başka Bu insanın yapma dediği şeyler vardır kesin şeklinde ve siz e, bununla ilgili e, karar vermek üzerinde olabilirsiniz. Farklı çevre olabilir. Özellikle kadınlar için bilmiyorum, erkek arkadaşlarınız olabilir. Bunlar kişiden kişiye göre değişecektir. Ama burada diyor ki kararını ver artık. Ya o ya ben. Burada bir e, karar algısı var partnerden gelen. Burada diyor ki seni affedebileceğimi sanmıyorum. Yani burada e, partnerinize ben ne yaptım demeyin ama burada diyor ki e, içimde bir yerlerde bir şeyler bıraktın, yara gibi. Ben bu durumdan bir türlü kendimi alamıyorum. Seni affetmekte zorlanıyorum. Özellikle sizler de hata yapmış olabilirsiniz. Bu insanı kırıcı olan, kırmış olan bir şeyler bırakmış olabilirsiniz. Çünkü bu insan diyor ki seni affedebileceğimi zannetmiyorum. Ben nasıl affedebilirim? Düşünüyorum. Ee, bunun için içimde bir yer bulundurmayı düşünüyorum diyor. Bakın sen benim ikiz ruhumsun diyor. Burada özellikle aranızda ruhsal bağlantı olabilir. Ee, bu insan sizi tamamlanacağı insan olarak görüyor olabilir diyor burada. İkiz ruh bağlantısı geldi. Yeni bir sayfa açmak, yeniden birlikte olmakla alakalı. Buraya iki tane gelmiş. Evet, beraber e, geçirdiğimiz zamanları özlüyorum diyor burada sizinle. Ve ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Yani burada bu insan birazcık daha kendisini bulma, yönlendirme noktasında. Henüz size söyleyemedikleri bu. Yani belki geliyor sizinle konuşuyor ya da size bir eylemde bulunmak istiyor, bir şeyler söylüyor da olabilir. Ama gerçekten de ciddi ilişkiye hazır olmadığını ve bunları çok doğru ifade edemediğini ama sizi özlediğini, bu yüzden içe döndüğünü, çünkü henüz sizinle alakalı konularda karar vermiş değil. Karar vermesi gerektiğini biliyor ama bununla ilgili de çok başarılı ol- olduğunu e, söyleyemeyiz burada. Henüz karar aşamasında. Evet, bakalım başka neler e, söylemek istermiş partneriniz ya da söyleyemedikleri neler, hep içinde tuttuğu. Evet, burada birazcık diyor ki partner e, aslında yok, görünürde de olmak istemiyor. Yani burada birazcık sizi, size dair konularda beklentileri karşılamak konusunda şu anda bir şey yapma noktasında değil. Daha çok kendi hayatım, kendi kararlarım, kendiyle ilgili konular, gündemler e, hayatının noktasında, bu yüzden birazcık daha görünürde olmak istemiyor. Kendisine yönelmek istiyor ve burada henüz sizinle alakalı bir karar vermiş değil. E, bunları söylemek istermiş ya da içinde söyleyemedikleri bu. Daha çok içine yönelik geldi. Daha pasif enerjilerde. Ve burada evet bakın bu nokta e, şunu anlatıyor. Sizin bir kapıdan geçmenizi istiyor. Sizin bir şeyler yapmanızı istiyor. Bir karar vermenizi istiyor. E, bu geçit sizinle alakalı. Artık hani ortasında olmamanız gerektiğini, bu insana karşı bir karar vermeniz gerektiğini söylüyor. Ve evet bakın burada e, size karşı aslında size bağlı bir insan. Gerçekten hala size bağlı olan, daha uzaklaşmamış, size karşı duyguları olan bir insan. Her ne kadar sizi affetmekte zorlansa da size bağlı. Diyor ki ben aslında bağlıyım, oradayım, gitmedim. Ama e, dışa yansıttığı bence affetmekte zorlandığı ya da göstermediği enerjiler var. Bakın burada da e, kutsal adam geldi. E, size dair konularda bu insan söyleyemedikleri kısmında aslında biraz ilişki potansiyeline daha egosallıktan gidemiyor. Yani önceliği özbenliğine kendisini verdiği için. Ama burada e, size, size dair bir ilişki konusunda size bağlılığı var. Yani bu bağlılık enerjisi onu zorluyor. Her ne kadar kendine yönelse de, kendi duygularını kendi elinde tutsa da size göstermeyi, gerçekten e, duygularını açmayı buradan fazla göstermek istemese de. Çünkü aslında şöyle bir şey var. Diyor ki seni affedeceğimi zannetmiyorum. Yani böyle davranmam gerekiyor. Böyle durmam gerekiyor sana karşı. Çok fazla varlığımı pek belli etmek istemiyorum. İçime dönmek istiyorum sana karşı. Bir burada egosallık durum var. Bu yüzden aslında. Ve size karşı yeni bir e, sayfa açmak istiyor. Çünkü siz yokken gerçekten de mutlu olmadığını söylüyor. Ama henüz karar vermiş değil aklınızdaki insan. Tabii bu kolektif bir açılımdır. Ee, özel bakımlar için bana ulaşabiliyorsunuz. Astroloji, sinastri, ilişki açılımları gibi ya da tarot enerji gibi sizlere yardımcı oluyorum. Açılımınız bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.